Jale isminin anlamı. Jale, Farsça kökenli bir isimdir ve çiğ veya kıra anlamına gelir. Gece boyunca havada asılı kalan nemin, sabahın ilk ışıklarıyla birlikte yapraklar üzerinde biriken su damlacıkları, işte bu zarif doğa olayı Jale ismiyle hayat bulur. Bu anlamıyla Jale, doğanın en narin ve en saf hallerinden birini temsil etmektedir. Jale isminin karakteristik özellikleri. Jale ismini taşıyan kişiler genellikle içten, cesaretlendirici ve dışa dönük bireylerdir. Manevi değerlere önem verir, çevrelerindeki görüşlerine saygı duyarlar. Güvenilirlikleri ve yetenekleriyle dikkat çeker, düşüncesiz ve iradesiz zayıf insanlardan uzak dururlar. Bu özellikle çevreyi pozitif enerji yayarlar. Dini açıdan değerlendirme olarak Jale ismi Kur'an-ı Kerim'de geçmemektedir. Ancak bu ismin kullanılmasına engel değildir. İslam'da anlamı güzel ve uygun olan isimlerin kullanılması teşvik edilir. Jale ismi de bu kriterlere uygundur. Jale ismi doğanın zarif bir yansıması olarak dışarısına huzur ve güzellik katar. Eğer siz de bu ismi düşünüyorsanız anlamı ve taşıdığı değerlere harika bir seçim yapmış olursunuz. Videomuzu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.